Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Peygamberler şehri Şanlıurfa'dan sektörün en iyisi Jimmy Joker'deyiz. Yanımızda işletme müdürümüz beyefendi Maksut Savaş bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Maksut Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun, sizleri sormalı.
Teşekkür ederiz. Sağ olun bizi burada konuk ettiğiniz için.
Tabii ki.
Şimdi genç bir girişimcisiniz. Üniversite hayatı, daha sonra akrabanızın şu anda içerisinde bulunduğumuz mekanda işletme müdürü olarak görev yapıyorsunuz. Şimdi şöyle, Jimmy Joker zaten franchise, Türkiye'nin her yerinde yaygınlaşan bir şube ağı ile hizmet veren bir yerdeyiz. Siz de Urfa şubesisiniz.
Doğru.
Peki şimdi buradaki hizmetleri konuşacağız ama çok kısa sizi bir tanıtalım ekranları başındaki izleyicilerimize. Maksut Savaş kimdir? Sektöre nasıl bir giriş yaptınız?
Ee, adım Maksut Savaş. Ee, Ö- Şanlıurfalıyım.
Şanlıurfalısınız.
Ee, doğma büyüme Şanlıurfalıyım.
Evet.
Öğrencilik hayatım geçti İstanbul'da.
İstanbul'da okudunuz bir iki dönem.
Evet. Evet. İki dönem İstanbul'da okudum.
Evet.
Ee, güzel bir öğrencilik hayatı geçirdik.
Evet.
Orada e,
Sektörle ilgili bir deneyiminiz oldu herhalde. Bir bilgi birikimi orada var değil mi? Bir şeyler oluştu yani.
Tabii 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 vardı. Oradaki Jim Joker'i gördüm.
Hı hı.
Ee, burada akrabamın yanına geldim. O da bu sektörün önceden içerisindeydi. Şanlıurfa'da birkaç tane ayrıyeten kafesi vardı sektöründe.
Evet, evet, evet.
Ondan sonracığıma işte e, evet, şu- oradaki Jim Joker'in e, kurucu sahipleriyle falan görüştük.
Burayı hayata geçirdiniz. Dediniz. Evet.
Franchise'ını aldık. Burada bir yıldır burada hizmet veriyoruz.
Gayet güzel. Urfa'da bir yıldır varız. Şimdi lokasyon olarak burası neresi Urfa'nın?
Evet.
Haliliye ilçesinin içerisindeyiz.
E, Haliliye ilçesindeyiz. Evet.
Böyle elit de bir semt herhalde anladığım kadarıyla.
Tabii ki e, memurlarımıza, evet, memurlarımıza hitap ediyor.
Güzel bir lokasyon seçmişsiniz.
İş adamlarına, e, ya bu doktorlar, evet, öğretmenler.
Evet. Doktorlarımıza değil mi? Böyle evet, öğrencilerimize, öğretmenler, şöyle biraz elit bir kesim burada buluşuyor ama tabii Urfa'nın hepsi buraya sonuçta gelebiliyor.
Aynen. Tabii ki. Tabii.
Peki şimdi Maksut Bey, bura kaç metrekare bir tesis, kaç uzman kadroyla çalışıyorsunuz?
Ortalama e, aşağı yukarı beş yüz ile beş yüz elli metrekare arasında işte tabii üst katımız var, aşağı salonumuz var, oyun masalarımız var, okeydir, e, tablo olsun, maç yayınlarımız var, e, mutfağımız var bunların içerisinde.
beş yüz metre. Hı hı. Farklı bölümler yapmışsınız böyle. Hı. Evet. Evet. Hı hı. Gayet güzel. Kaç uzman kadro var bünyenizde? Şu anda on beş kişilik bir kadro.
E, on beş, evet, on beş kişilik bir kadromuz var.
Sabah başlıyor mesai. Akşam kaça kadar devam ediyor?
Sabah Sabah yedi otuzda e, mesaimiz başlıyor. İşte kahvaltıdan tostlarımız başlıyor.
Kahvaltı.
E, akşam Adagart mutfağımıza devam ediyoruz.
Evet. Yani sabah şöyle bir kahvaltı keyfi.
Aynen.
Öğleden sonra artık yavaş yavaş bir yemek işi başlıyor.
Aynen, aynen, aynen. Evet. E,
Geç saate kadar devam ediyor değil mi bu çalışma?
Saat on iki, on iki buçuğa kadar yani buradayız. Milletimize hizmet veriyoruz.
<laughs> Evet, evet.
Evet.
Peki şimdi siz de tabii müşteri memnuniyeti önemli.
Tabii ki.
Siz de işletmenin başında müdürsünüz, genç bir girişimcisiniz.
Tabii. Tabii.
Neye dikkat edersiniz?
Yani hizmet sektöründe en önemli olan şey e, hijyen konusudur.
Hijyen. Evet.
Tabii. Müşteriler, buraya gelen müşterilere güler yüzlü yaklaşımdır.
Karşılamak değil mi?
Tabii. E, yani buraya geldikleri zaman bir kafeden çok kendi evleriymiş gibi böyle rahat ettirebileceğimiz bir şekilde ağırlamaya çalışıyoruz.
Bu da önemli. Onu burada sağlıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii ki.
Peki şimdi tabii burada insanlar geliyor, sohbet ediyor, oturuyor, yiyorlar, içiyorlar, güzel zamanlarını burada geçiriyorlar ama arada bir canlı müzik ister insan. Yapıyor musunuz bir şeyler?
Ee, tabii ki özel günlerimizde, e, Öğretmenler Günü, yılbaşında, Sevgililer Günü'nde, Babalar Günü'nde, Anneler Günü'nde, yani tüm özel günlerimizde, pazar günleri sabah kahvaltımızda, güzel müzik, canlı müzik eşliğinde, e, tabii ki, tabii, tabii, tabii.
Evet. Hı hı. Hı hı. Burada özel programlar yapabiliyorsunuz. Bazen doğum günleri de oluyor, ufaktan sürprizler de ortaya çıkıyor.
Tabii ki. Aynen, aynen öyle oluyor.
Peki, güzel, keyifli bir sohbet. Size teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için. Bir de sizin teşekkürünüzü alalım.
Ee,
Bölge halkına sizi destekleyen Urfa'ya şöyle bir.
tabii ki. Tabii ki. Önce e, ilk öncelikle e, ben bu projeyi Şanlıurfa'ya katan Mehmet Tuzlu işletme sahibimiz abimize çok teşekkür ediyorum.
Evet, evet.
Ondan sonra bizi tercih eden tüm müşterimize, halkımıza buradan bin, sevgi, aynen.
Sevgi, selamlarımızı sunalım. Evet, peki. Ben size başarılar diliyorum.
Çok sağ olun, sağ olun.
Keyifli bir sohbet. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İnşallah böyle güzel bu çalışmalarınızı daha ileriye taşırsınız, devam edersiniz ekibinizle birlikte, Mehmet Bey'le birlikte.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Başarılarınız daim olsun.
Tabii, teşekkür ederim.
Farklı bir hizmetinizde tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz. Sağ olun.
Ağzına sağlık.
Sizin de elinize kolay gelsin.
Teşekkürler. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Peygamberler Şehri Şanlıurfa'dan, farklı bir noktadan Jimmy Joker'den, kendileri burada sektörün en iyileri, işletme müdürümüz beyefendi Maksut Savaş'tan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.